Gelen var abi.
No. Allah bilme dayı bura.
Hayır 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 hayır. Dayı ben ölmüş olabilirim çünkü inemedim. Allah kahretsin. Net öldüm, silah bulamadım. Net öldüm dayı.
Ben de öldüm dayı.
Senin gibi oyunum ben.
Ulan oradan kaç. Üstüme girme.
Dayı ben kaçıyorum. <laughs> Size söyleyeyim.
Gel bura. Gel. Gelme dur.
Abi 3 oda gezdim, silah bulamadım. Ya Allah kahretsin gerçekten böyle oyun, Allah kahretsin ya.
Yaklaş.
Abi silah ver, oyun oyun.
Ne oluyor lan?
Aa burada da silah yok.
Kardeş düşman görüldü de.
Oğlum buraya kaçtım silah bulmak için, burada da silah yok.
Bir tane garip pompalı mı?
Bot yok mu la yanımda?
I got supplies.
Bot yok mu la? Kim bot? Ya oğlum bir silah getir bot bana ya.
Marked a location. Marked a location.
Beyler oradan kaçabilir misiniz?
Ha kaçmaya. Bura iyi ya. Ben şuradan bir silah alacağım.
Ben gelmeye çalışsam öleceğim çünkü.
Kardeş gelme lan.
Ben şu an gelmeye çalışıyorum da.
Gelme lan gelme.
Adam var. Ya oğlum tabancam var. Helal lan, o adamı vurmuşum. Camda adam var. Cama iyi bakın. Şuradan adam çıkacak.
Düşman görüldü.
Ananı avradını bomba.
Temiz ora.
Sen o ağzına sokarım o silahı. Vuramadı. Vuramadı enayi. <laughs>
Ulan mermi yok.
Bu MP buldum. Yemin ediyorum bu MP buldum. Yeniden doğuyorum şu anda.
Oh be.
Şu an yeniden doğuyorum.
Buradan döneriz kanka, o sıkıntı değil de. Birazcık mermi lazım, 556.
Ha, ben daha yeni buldum adamdan bir tane. Aman bir tane diyorum. 50 tane. Bir tane neyle? <laughs> Ay adamların M4'leri var.
Buna döneriz ya.
Karlıya dönelim. Nerede o? Biri daha yat.
Aa, Miradolu oraya kaçmış.
Kardeş bak onlara ölmeyin. Onlara ölmeyin bak bize ölün. Bak bize ölün. Pişman ederler.
Oğlum bir kill çalayım dedim. Çalamadım ya la. Ayılttım. Sen kimi vuruyorsun lan?
Kardeş
Terbiyesiz. Savunmasız adam mı vuruyorsun?
kaç kişi kalmış olabilir lan orada?
Orada iki grup çatışıyordu. Bir grup bitti. Bir gruptan da bir tane öldü diye tahmin ediyorum. Yani 1-3 kişi olabilir. Her şeyi ben attım burada. Ya ben loot yapacağım, gidin ya. Çatışmaya git.
Ha buradalar buradalar. Kardeş emanetimizi almaya geldik.
Mekan bizimdi yani. Yanlış anlaşılmasın. Ne yapıyorum burada? Oğlum yine Furkan aldı lan.
Bir kişi misin dayı ya? Yapacağın işe ben varayım ya. Kime sıktın bari onu söyle ama.
Biz bu oyunda nasıl sağ çıktık la?
Yani kardeş M4'ü bulduktan sonra oyun döndü.
<laughs> Gel hele gel. Tabancayla UMP adam aldım karşı karşıya gel. Oyun döndü diyor.
Adam aldın bayıltamadın. Öldüremedin lan baygın adam.
<laughs> Oğlum gittim öldürdüm ne güzel. Aldım UMP'sini, ondan sonra devam. Tak tak.
Yok herhalde ya. Avuk var orada avuk.
Pek de avuk yokmuş ya.
Aha araba geldi araba. Bak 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 bak.
Enemies ahead!
Sal bana sal.
Gelmedi, geliyor geliyor.
Sal sal. Hiç uğraşma.
Dur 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 dur.
Hiç uğraşma. Ben sıkıyorum.
Of. İyi ki bir dur dedik ya.
Sal diyorsan bir bildiğim var kardeş.
Düşman görüldü.
O adamlar tepeye çıktı.
Oo, Rina'ya bak Rina'ya. Bak bak bak. Bekle bir yatalım kardeş.
O adamlar gördü bu arada seni. Yatmayı siktir et.
Allah Rina Rina Rina.
Lan nasıl düşmüyorsun ya?
Kalli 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 kalli.
Kaç tane vurdum ben sana ya? Lan nereden zıplıyorsun?
Sıkma lan dur. Mermim bitti.
Nerede lan adamlar? Ha?
Otobüsün yanındalar kardeş.
Otobüsü göremiyorum ki.
Neredesiniz lan?
Önümde. Önümde.
Gel o zaman. Oğlum bire bir geç.
Bir kaldı kanka. Furkan gelsene bu tarafa. Okey. Ha bir kaldı, canı azdı, can basıyor.
Benimki de az, ben de basacağım yine. İyiyim, sakinim. Gel la buraya, gel la.
Aşağı iniyor, aşağı iniyor.
Öldü. Ay.
Kim attı lan o bombayı?
Ne çok uğraştırdılar ya. Önümüzde.
Geldi geldi, birileri geldi.
Çıkın la arabayla. Yürü yürü yürü. Kaçıyorlar.
Lan bekleyin lan, kaçıyorlar.
Oğlum neredeler lan?
Kardeş patladınız bu arada lan.
Ya hay Allah.
Vallahi. Abi vermeyin şu silahı bana.
Oğlum yine Şaban patlattı. Yok böyle bir şey ya. Şaban adam var.
Yusuf dur, adam var, adam var.
Devamınız nerede sizin?
Hele bir kastıydık hoca.
Dedim ya ben kasıyor diye. Furkan orada bir Şaban Şaban Şaban.
Furkan sen çatışmamaya çalış bak.
Düşman görüldü.
Bak.
Oğlum nasıl vuramıyorum ben ya? Headshot'ı var. Headshot'ı var.
Öl lan gayrı. Vay amına koy.
Kaçtı değil mi? Tepede adam.
Nasıl ölmedi lan o? Yusuf bin hele bin ona basalım.
Düşman görüldü.
Furkan sen ölme.
Kesinlikle.
Kaçabiliyorsan kaç. Ya çık piçin evladı. Allah Allah. Gelmiş benzin bidonun yanına yatmış.
Aldın onu sen.
Kendim de patlayacaktım. 6x var hoca burada. Alacak mısın?
O burada adam var.
Enemies ahead!
Nerede lan?
Tepe tepe tepe. Tek değil tek değil. Gelsene bana, gelsene bana.
Kardeş oraya nasıl geleceğim?
Tamam bir düşürdüm.
Bir işaret ver hele hoca. Tepe nere amına?
Oğlum. Tepene bak, tepene bak. Tepene bak.
Düşman görüldü.
İşaret ver la aşağıdakini.
Yürü gidelim o adama.
Bekle la. Cam basayım.
Aldım.
Ha işte bu kadar basit. Aha otobüs otobüs.
Otobüs otobüs. Tara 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 tara.
Yat lan yat lan.
Kaçtı. Furkan
Abi otobüs kaçıyor. Otobüse hiçbir şey yapamam.
sana doğru geliyorlar.
Araba yok mu?
Önümüzde bak, sal burada.
Ha adam mı? Aga be.
Aga be, başka yerden yiyorum.
Tava çek kardeş.
Bu nasıl bir kurşunlama tarzı lan? Furkan M24 de darla yeğenim.
Helal.
M24 de darla. Bu arabadan uzak, arabadan uzak.
Arabadan uzaklaş. Arabayı patlat.
Dur bir sakin ya. Neredesin lan?
Yukarıda la. Yukarıda yukarıda.
Bombaya dikkat.
Headshot'ı var.
Oğlum kapan ya oyun.
Helal.
Delireceğim.
Ha bir kişi bir kişi.
Allah'a delireceğim.
Bekleyin. Bekleyin bekleyin. Tava atabiliriz ona.
Olsun sisi.
Tava çekin. Tava çekin hele adamı.
Tamam al çektim. Gel tava.
O mu sis attı?
Ben attım ben.
Ha?
Ben attım ben. Oğlum benim sesim gelmiyor mu ya? Sisliyorum diyorum, konuşuyorum.
Geliyor la geliyor tamam la.
Kanka sis lan.
Kardeş topuna sıkacağım şimdi.
Birimiz açıkta şey yapsın. Yok abi bu adamdan olmaz.
Şuna bak hele valla.
Delikanlı erkek la erkek.
Adam kaşınıyor. Oğlum salak mısın ya? Alanı öleceksin amına.
Al işte alan aldı.
Bak alanı öldüm bak.
Adama 3 vurdum, sonuncuyu vuramamak peki. Lanet olsun. Gerçekten.
Oo. Ne yapmışız dayı lan?
Yani ölümden dönmek hacıya ne kadar saçma bir oyun oldu.
Nereye indiydik lan biz? Oh, aynen aynen. O zaman 100 mermi hazır mısın?
Yani kanka indim, kaçtım, şeyle geldim tek tabancayla, dedim ki öldük dedim. Ulan 13 leşle oyun aldık. Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.